Emre arkadaşımız, bu aracımız on sekiz kırk sekiz, doğru mu?
Evet.
Start stop özelliği var.
Evet abi.
Anahtarımız var. Şimdi şu ekranlarda bize şu işaretler ne işe yarıyor, onu anlatabilir miyiz?
Bunlar ana şalterler.
Evet.
İkaz, korna, partikül filtresi, şerit takip açıp kapatma, şey takviye, ondan sonra kaldırıcı, şey şeytan kaldırıcı, dorse kaldırıcı, indirici yavaşla, indirici hızlı. Seviye ayarlarını buradan kontrol ediyorsun. Yukarı, aşağı. Ondan sonra burada zaman kontrolü var. İşte Webasto bilmem ne. Normal genel kumanda ayarları. İklimlendirme.
Klimayı nasıl açıp
Klima buradan açık şu anda zaten. Şu an kapatıyorsun, açıyorsun. Webasto. Buradan dereceleri yükseltiyorsun. Buradan açıyorsun. Buradan işte ön cama ya da işte gövdeye ya da ayaklara diye e, vurdurabiliyorsun.
üç farklı noktaya buradan
Bunu zamanla da ayarlayabiliyorsun. Zamanla ayarlıyorsun Webasto'yu, ısıtıcıyı. Ondan sonra bu ana kumanda işte demin girdiğimiz menü. Bu aydınlatmalar. Bu dış aydınlatma. İşte şeyler, sis, ön sisler, arka çekicinin sisleri açabiliyorsun buradan tek kontrolle. Bu iç aydınlatmalar, kitap okuma ve işte gece yanıyor sönüyor.
arabanın iç aydınlatmasını düşüp açıp açabiliyoruz diyorsun.
Evet, düşürüp açıp şey yapıyorsun. Bu kitap okuma dediğimiz kısık ayarda olan şeyler. Bunlar da diğer bütün iç aydınlatmalar. Şu an hepsi açık. Otomatiğe alabiliyorsun bunu, gece aydınlatmasını. Burada telefon, telefon cihaz bağlama, Bluetooth'a bağlama, radyo, işte yine Bluetooth üzerinden ya da U S B üzerinden U S B bir ve iki olmak üzere kablolar vasıtasıyla, şeyler, soketler vasıtasıyla bağlayabiliyorsun. Telefon bağlayabiliyorsun. Apple CarPlay mevcut. Bunlar kon-, ekran kontrolleri bu şekilde. Bunların çoğu burada da alt kontrolde de var. İşte ses açma, kapatma, müziğe tek tuşla girebiliyorsun. İşte aydınlatmaya yine tek tuşla giriyorsun. İşte, işte çekicin şey ayarlarına, şartellere tekrardan girebiliyorsun. İklimlendirmeyi açabiliyorsun ya da işte arttırıp düşürebiliyorsun.
Peki arkadaşım, bu kırmızı lamba niye yanıyor bu park konumunda diyor ama peki bunu arkadaşlar e, diyelim park konumundan çıkaracak.
Şu anda park konumunda. Bunu tuşla da şey.
E, direkt çektiği zaman parktan çıkıyor mu? Ekstra başka bir pedala basman gerekiyor mu?
Direkt çek, çektiğin zaman parka giriyor. Buna bir kere bastığın zaman parktan çıkabiliyor. Pe-, fren pedalına basıp yaptığın zaman bu kendi de çıkıyor.
E, frene
Vites attığın zaman da otomatik çıkıyor. Şimdi devreye aldık.
hmm.
Vites attığımız zaman da tekrardan otomatik ileri atıyorsun.
Bu otomatik vitesi bir gösterir misin?
D, boş, G, R, geri.
R geri oluyor.
Ha?
N boşta oluyor.
Evet.
Evet, şimdi damperi mi kaldıracağız?
Şimdi damperi kaldıracağız.
Evet, kaldır dediler. Hemen bakalım damper nasıl kalkıyor.